Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir tığ işi modelinin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım size. Video geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamıyla ücretsizdir. Hemen şöyle iplerimden bahsetmek istiyorum size. İplerim Nako'nun Elite Baby yünleri. Şöyle tığımda yine 2,5 milimlik ya da elinize yatkın bir tığ da kullanabilirsiniz. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Evet, zincir çekmekle başlıyorum. Ben şöyle modeli gösterebilmek adına yeteri kadar zincir çekeceğim. Siz ne yapacaksanız ona göre zincir çekmeniz gerekiyor. Şöyle. Bu modelden çok güzel bebek battaniyesi olur. Bebek battaniyesi yapabilmeniz için de yaklaşık 1 metre zincir çekmeniz lazım. Evet, bu kadar yeterli bana. Şimdi devam ediyoruz. İpimi parmağıma dolayayım. Tığımın başına aldım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5.'ye batıyorum. Şöyle ikili trabzan yaptım. Tekrar aynı yere batıyorum. 2 oldu. Şöyle 3, şöyle 4. Aynı yere 4 kez battım. Devam ediyoruz. Bir tane zincir çekiyorum. Tığımın başına alıyorum. 1, 2, 3. Şöyle dördüncüye batıyorum tekrardan. İkili trabzan yapıyorum. Aynı yere yine ipim ayrıldı. Şöyle tekrardan 2, 3 ve 4. 4 tane trabzan yaptım tekrar. Bir zincir daha çekiyorum. Yine 1, 2, 3, 4.'ye batıyorum. Şöyle tekrar buraya da 4 tane ikili trabzan yapacağım. 2 oldu. Şöyle 3, Şöyle de 4. Bir zincir çekip tekrar 1, 2, 3, 4.'ye bu şekilde devam edeceğiz. Modelimizin kurulumu bu şekilde arkadaşlar. Ben şimdi kamera arkasında geri kalanını yapıp geliyorum. Evet, şöyle bir görüntü elde ettik. Modelin dip kısmının kurulumu bu şekilde. Şimdi şöyle bir zincir çekiyorum. Bir tane atlayıp şöyle diğer ilmeğime geçiyorum. Kenara ikili trabzan yapıyoruz. Şöyle. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Modeli çevirdim. Tığımın başına da aldım. Bakın şuraya batıyorum. Şöyle tekrar tığımın başına aldım. Aşağıda 3 tane zincir bırakmıştık. Şöyle bakın 1, 2, 3. Şöyle ortadakine batıyoruz. İpi uzatıyorum. Yine şöyle ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar tığımın başına aldım. Bu sefer şuraya batıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Hemen şöyle yandaki zincirime geçiyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tekrar tığımın başına aldım. Bakın burada 1, 2, 3 tane zincirim vardı. Şöyle ortadakine batıyorum. 1, 2. 2 seferde yine çektim. Tekrar tığımın başına aldım. Bu sefer de şuraya batıyorum. Bu sıramızda bu şekilde ilerleyecek. Şimdi bu renkle çok anlaşılmıyor. Bir dahaki sırada daha iyi anlayacaksınız modeli. Şöyle tekrar uzattım ve çektim. Tığımın başına tekrar aldım. Bu sefer buraya batıyoruz. Yine iki seferde çekiyoruz. Bir zincir, tekrar yandaki zincirimin üstüne geçtim. Şöyle ipim ayrıldı. İpimi düzeltiyorum. Tekrar tığımın başına aldım. Bakın şuraya batıyorum. 1, 2 seferde. Yine şuraya batıyorum. 3. Evet, modelimizin ikinci sırası da bu şekilde. Ben şimdi köşeye kadar geçip geliyorum. Köşeye kadar geldim yine bakın şuraya batıyorum tekrar. Yine buraya da 3 tane trabzanımızı yaptık. 1 zincirimi çektim. Hatta şöyle 2 3 zincir çekiyoruz. Tığımın başına aldım. Şuradaki zincirime batıyorum.
Evet, bu sıramızda bu şekilde bitti. Şimdi renk değişikliği yapacağız. Pembe ipimi aldım. Şöyle ipimi sabitlemekle devam ediyorum. Şurayı sıkıyorum. 3 zincirimi çektim. Tığımın başına aldım. Şuraya batıyorum. İkili trabzanımı yaptım. Tekrar tığımın başına aldım. Bakın aşağıda 3 tane trabzanım vardı yine. Ortadakine batıyorum. Şöyle uzatıyorum. Ondan sonra çekiyorum. Tığımın başına tekrar aldım. Bu sefer şuraya. Bir zincir çekiyorum. Hemen yan tarafa geçiyorum. 1, 2 seferde çektim. Trabzanımı yaptım. Tığımın başına tekrar aldım. Yine buradan ortadaki trabzanın başına batıyorum. Uzatıyorum. 1, 2 seferde çektim. Tekrar tığımın başına doladım. Bu sefer şu araya batıyoruz. Bir zincir, yine yandakine. İkili trabzanımı yaptım. Tekrar tığımın başına aldım. Bir tane atlayıp diğerine geçiyorum. Tekrar tığımın başına aldım. Şuraya geçiyoruz. Bir zincir, yine buradakine geçiyorum. İki seferde çektim. Trabzanımı yaptım. Tekrar tığımın başına aldım. Şuradan batıyorum. Bir, iki seferde çektim. Tekrar tığımın başına doladım. Buradan batıyorum. Evet, bu sıramızda bu şekilde ilerleyecek. Ben şimdi sıramı ilerletip geliyorum. Sıra sonuna kadar geldim. Aynı işlemi yaparak bir zincir çekiyorum. Tığımın başına doluyorum. Bakın buradaki zincirimin şöyle kenarına batıyorum. Kenarın düzgün olması için buraya trabzan yapıyoruz. Bir, şöyle ikili trabzanımızı da yaptık. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Modelimi çevirdim. Tığımın başına aldım. Yine burayı atlıyoruz. Şuradaki zincirime geçiyorum. Tekrar tığımın başına aldım. Bakın burada 3 tane trabzanımız var. Ortadakine batıyoruz. Uzatıyoruz. 1, 2 seferde çektim. Tekrar ondan sonra da buraya batıyoruz. Bir zincir, yandakine geçtim. Tekrar tığımın başına doladım. Ortadaki trabzana batıp uzattım ve iki seferde çektim.
Şöyle pardon, bir kere daha batacağım buraya. 1 2, evet, bir zincir, yine buraya geçiyorum. Daha sonra tığımın başına alıyorum ve ortadaki trabzana batarak devam ediyorum. Bu sıramızda yine bu şekilde devam edecek. Ben şimdi köşeye kadar geçip geliyorum. Yine şöyle köşeye kadar geldim. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Tığımın başına aldım. Buradaki zincire şöyle trabzan yapıyorum. 1, 2 ikili trabzanımı yaptım ve bu sıramı da bitirdim. Şimdi renk değişikliği yapacağım. Bu sefer de beyaz ipimi alıyorum. Şöyle beyaz ipimi buraya sabitliyorum. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Modeli çevirdim. Tığımın başına aldım. Buraya ikili trabzanımızı yaptık. Tığımın başına tekrar aldım. Buradan ortadaki trabzanıma batıyorum. Yine ikili trabzan yapıyoruz. Tığımın başına tekrar aldım. Bu sefer şu araya 1, 2 seferde çektim. Trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum. Tekrar şöyle diğer zincirime geçtim. Tekrar tığımın başına aldım. Yine şuradan 1, 2 seferde çektim. Bu da üçüncüsü. Evet, model zaten sürekli aynı şekilde ilerliyor. Modeli gösteren rengi arkadaşlar ve tabii ki birkaç sıra yapılması lazım modelin anlaşılır olması için. Hem yapımı çok kolay hem de çok çabuk başa giden bir model. Bu modelden dediğim gibi çok güzel bebek battaniyesi olur. Bence şal da gayet güzel olur. Dediğim gibi çok da çabuk ilerliyor. Evet, bakın model artık ortaya çıkmaya başladı. Şöyle bir tane daha yapalım. Daha sonra ben size kamera arkasında yapmış olduğum büyük parçayı göstereyim. Evet, modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Ben şimdi size kamera arkasında yapmış olduğum büyük parçayı göstereceğim. Evet, bakın modelimiz bu şekilde. Büyük parçada modelimiz daha güzel anlaşılıyor. Şöyle göstereyim size.
Şöyle dokusu gayet yumuşak. Zaten kalın bir tığla ördüğümüz için gayet yumuşak bir dokusu oldu. Bakın şöyle göstereyim size. Astarsız da kullanılabilecek bir model arkadaşlar. Şayet bebek battaniyesi yaparsanız. Evet, modelimiz bu şekilde. Dediğim gibi battaniye yapımında, şal yapımında ya da yelekte çok güzel olur. Bu renklerle de bence yelek gayet güzel olur diye düşünüyorum. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.